Meryem ne oldu kızım?
Bana kimse makinesi kalmıyor.
Sana kimse ne almıyor kızım?
Makinesi şeker.
Makine sakızlı şeker mi istiyorsun? Başka bir şey getirsek olur mu? Abisi dolaptan bir şey getir bakayım Meryem'e.
Hemen getireyim.
Belki Meryem onunla mutlu olur. Makine şekerimiz yok ki bizim.
Bununla mutlu olur musun? Pringles'la.
Meryem onunla mutlu olur musun?
Ama bunun tadı çok güzeldi ya.
Koy Meryem'in yanına. Niye istemiyorsun bunu Meryem?
Bunu buraya koyalım.
Oradan düşer abisi. İnsan onu oraya koyar. Meryem'in yanına koysana koltuğun yanına.
Ama kırıldı aslında.
Meryem makine sakız yerine bu olur mu? Olmaz. Abisi başka bir şey getir. Aa düşürdü onu da istemiyor.
Örümcek adamlı bu olur mu?
Bakayım o neymiş? Aa Spiderman'li hüptürük mü o? Ver bakayım bakayım Meryem beğenecek mi? Bunu da mı istemiyorsun?
Allah Allah ya.
Ama Meryem baksana ne kadar güzel örümcek adamlı hüper yoğurt. Hem sen bunu yiyince Spiderman olursun. Başka bir şey getir.
Kinder Pingui yiyecek misin?
Bakayım abisi Kinder'e. Bence Meryem Kinder'e hayır demez.
Ay.
Aa, Kinder'e de mi hayır geldi? Abisi başka ne kaldı ki mutfakta?
Ama bonibon yersin.
Bonibon'a bakayım.
Aa, onu da mı yemeyeceksin?
Kral Şakirli bonibon. Hem de 3 tane birden.
Bunu da mı istemiyor?
Aa, burası abur cubur dükkanına döndü ama Meryem hala bir şey yemek istemiyor. Ne istiyorsun?
Peki bu kadar jelibon sakız olur mu?
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Sakız.
Sakız mı? Nasıl bir sakız istiyorsun?
Ama peki bu sürpriz yumurta olur mu? Tavuktan yeni çıkardım, yer misin?
Aa! <laughs> Tavuktan yeni mi çıkardın? Tazecik tavuktan yeni çıkarttık.
Sütlü çıkardı neyse.
Bak bu da sürpriz yumurta. Hem içinde oyuncak var hem çikolata var.
Ya ama bu kız ne istiyor ya?
Meryem buna da hayır dedi arkadaşlar.
Arkadaşlar Pringles'a hayır dedi. Penguin hayır dedi. İşte buna dedi. Buna dedi. Ama biz bu kıza ne alacağız?
Ben de bilmiyorum biz bu kıza ne alacağız. Bence mutfakta bir şey daha kalmıştır. Git bak ara bul bakayım ne getireceksin.
Bakayım.
Makine şeker.
Ya kızım bağırma ağlama ya, bulamıyorum ya.
Bundan çıktı. Arkadaşlar bu ne? Ben de bilmiyorum bu ne ya?
Bir kova dolusu rengarenk sakız. Meryem bunu görünce sevinçten havalara uçtu.
Bırak.
Meryem bunu mu istiyordu sabahtan beri? Sen şimdi bu kadar abur cuburu bıraktın. Bu sakızları mı istiyorsun?
Yiyeceğim.
Yiyecek misin? Aç da bakalım.
Bence bunu yiyebilir miyim?
Nasılmış sakızın tadı? Yiyebilirsin oğlum ama Meryem izin verirse tabii.
Ama bu benim.
Verdin mi?
Sen yiyebilirsin.
Sen Pringles'ı yiyebilirsin. Pringles'ımız neyliymiş Taha'cığım?
Ekşi krema soğanlı.
Açar mısın anne?
Ekşi krema soğanlı. Bu neymiş? Bebetolu. Sakızmış bir kova dolusu.
Ben bundan yemeyeceğim.
Bundan, ondan
Taha fikrini değiştirdi.
Ne yiyeyim?
Ne yemek istiyorsan.
Bundan mı yesem?
Bunu.
Ben bilemem. Bu...
Hüptürük yiyeceğim.
Tamam ama Meryem'e sakızlı kutuyu aç da bir tadına bakalım. Ben de çok merak ettim. Meryem bu kadar sakız ne yapacaksın kızım? Hepsini mi? Bence gözünü kapat, hangi renk olduğunu tahmin et.
Hayır, hayır.
Hayır hayır. Elini kesti, Taha açamadı ki.
Kesiyordum. Kesin. Açtım açtım.
Açamadı ki. Taha sakızlı şekeri açamadı ki. Bence Meryem sen bu sakızlı şekeri açma. Yeme.
Ama o da yiyecek.
O da mı yiyecek?
Yo ben yemeyeceğim.
Bak Taha Pringles'ını yemekten vazgeçmiş. Bence sen de sakızı yemekten vazgeç. Sürpriz yumurtamızı açalım.
Hayır.
Ama sürpriz yumurtanın içinden ne çıkacak bakayım. <gasps> Sarı, mavi. Mavi yokmuş kız. Sarı, pembe, beyaz, yeşil varmış. Bir tane de ben almak istiyorum. Pembe istiyorum. Pembe. Tadı da çok güzelmiş.
Dürük.
Tacım sen de bir karar veremedin ne yiyeceğine ha. Höpürük mü yiyeceksin, Pringles mi yiyeceksin, bonibon mu yiyeceksin? Ama ben bu yumurtayı kendim açacağım. Çok beğendim, olur mu? Sakızı beğendin mi?
Bir dakika.
Sakızı yiyip memnun olduğun için teşekkür ediyorum. Artık gülen yüzün solmasın, tamam mı? Hep gül bakayım. Hep gül, tamam mı?
Trip trip trip.
Aa! Meryem! Dökme bunları yere.
Trip trip trip.
Sakın ha! Daha hepçilik yiyor. Ve Spider-Man oluyor arkadaşlar. Görüşürüz.